Speedy Team. A.
Survivor bellidir gelişinden.
A. A.
Parkurlarda alır aklını başından.
A. A.
Ne yarar ünlü bile olsan. Varken varken karşında gönüllüler varken. Survivor size değil kısmet.
Bir sonraki yarışmaya gel.
Oyun kazanınca yapma bize nispet.
Bir sonraki parkurlara gel.
Belli ki sizde yok o istek.
Bir sonraki Survivor'a gel.
Elveda ünlüler, bir sonraki Survivor'a gel.
İtirazları bırak, isyana girme. Gitme boşuna kal bencinde. Sevemez maviler gibi kimse. Ne önemi var oyun neredeyse.
Survivor size değil kısmet.
Bir sonraki yarışmaya gel.
Oyun kazanınca yapma bize nispet.
Bir sonraki parkurlara gel.